Aç gözlü boz karga. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, Toroslarda boz karga adında bir karga yaşarmış. Boz karga çok sevimliymiş ama yaramazlık yapmaktan da geri kalmazmış. Bir gün acele acele bulduğu ekin tanelerini gagalarken boz karganın ayağına kocaman bir diken batmış. Uğraşmış uğraşmış bir türlü dikeni çıkartamamış. Hemen Tonton Nine'ye giderek yardım istemiş. İyi kalpli Tonton Nine ormandaki tüm hayvanlara yardım ediyormuş. Boz karganın ayağından dikeni de cımbızıyla çıkarıvermiş. Karga teşekkür etmiş. Nine, ben gidiyorum. Bu dikeni benim için saklar mısın? Demiş. Nine de kabul etmiş. Aradan uzun bir zaman geçmiş. Boz karganın ortalıklarda göründüğü yokmuş. Bir sabah Tonton Nine hiç ekmeği kalmadığını fark etmiş. Hamur yoğurmuş, ekmek yapmış. Bulduğu çalı çırpıyı da toplayarak fırınını yakmış. Ekmeği pişirmiş. Bu arada boz karganın dikenini de yakmış. Tam ekmeğini fırından çıkarırken boz karga ortaya çıkıvermiş. Dikenini istiyormuş. Tonton Nine dikeni yaktığını söyleyerek bir dikenin ne önemi var demiş. Boz karganın niyeti aslında dikenini geri almak değilmiş. Diken yoksa ekmeğini ver diye tutturmuş. Nine çaresiz ekmeği boz kargaya vermiş. Boz karga uçarken orman kenarında tarlasını süren bir çiftçi görmüş. Hemen kafasında başka bir plan kurmuş. Adamın yakınındaki kazığa konmuş. Çiftçi amca, benim uzaklara gitmem gerek. Bu ekmeği sana bıraksam benim için saklar mısın? Demiş. Çiftçi kabul etmiş, almış ekmeği. Boz karga yine uçup gitmiş. Çiftçi evine dönünce ekmeği karısına vermiş. Bunu sakla, bu ekmek boz karganın demiş. O akşam çiftçinin evine konuklar gelmiş. Bu konuklar uzak yerden geliyorlarmış. Hediye olarak da çiftçiye çok kıymetli bir fener getirmişler. Bu fener pırıl pırıl parlıyor, ışıl ışıl ışıldıyormuş. Biraz sohbet ettikten sonra yemek vakti gelmiş. Hep birlikte afiyetle yemek yemişler.
Tam sofradan kalktıkları sırada boz karga kapının önüne gelivermiş. Ekmeğimi almaya geldim, demiş. Çiftçi, boz karga, bu akşam evime konuklarım geldi. Senin ekmeğini de yedik. Sana yarın başka ekmek yaparım, demiş. Boz karga hiç anlayışlı değilmiş. Gak, ben ekmeğimi isterim, ben ekmeğimi isterim, diyormuş. Adam bakmış boz karga inat ediyor. Peki boz karga, sana onun yerine bir başka şey vereyim, demiş. Zaten bunu bekleyen boz karga çiftçiden ışıltılı feneri istemiş. Adamcağız ne kadar karşı çıksa da boşunaymış. Sonunda ışıltılı feneri boz kargaya vermiş. Boz karga hemen oradan uçup gitmiş. Bir yandan uçuyor, diğer yandan da çok iyi bir iş yaptım da aldım feneri diyormuş kendi kendine. Aç gözlü boz karga böyle düşünürken ışıltılı fener gagasından kayıvermiş. Ta aşağıya çalıların arasına düşmüş. Karga feneri çıkarmak için çalıların arasına dalmış, ay diye bağırmış. Ayağına yine diken batmasın mı? Uğraşmış, uğraşmış ama bir türlü dikeni çıkaramamış. Kara kara düşünürken ağacın dibinden bir ses duymuş. Yardım etmemi ister misin boz karga? Bu Tonton ninenin sesiymiş. O zaman boz karga nineye nasıl kötü davrandığını anlamış. Hemen uçarak ninenin dizine konmuş. Tonton nineden özür dilemiş. Tonton nine boz kargayı bağışlamış. Ayağındaki dikeni de çıkarmış. O günden sonra boz karga hiç kimseyi üzmemiş. Açgözlülük de yapmamış.